Bir inemedik galiba oraya.
Da mı lan ta? Bineriz.
Aynen. Bizden önce bizden önce mi girecek acaba? Abi.
Adamlar girdi.
Abi kaçın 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 abi kaçın.
Kaç abi?
Kaç.
Lan oğlum orası ne lan öyle?
Bir dakika bir dakika.
Orada bak bomba var, sal bombayı. Silah var mı?
Abi gelin gelin.
Var.
Orada silah olmuyor. Aa, adam var yanımda.
Nerede?
Aldım abi.
Emir. Dikkatli ol.
Efendim.
Adam var uşak. Gençler burada da adam var.
Tamam abi.
Ben de bunu aldım.
Geri gelmişler ya adamlar.
Ben de bunu aldım.
Hı?
Gençler bunlar şimdi buradan çıkmak zorunda mı yoksa binip gidecek miler? Nasıl?
Yok abi.
Abi şey e, metrodan diğer tarafa gidiyor, gidebiliyor abi.
Oradan içindeki metroya binip gidecekler.
Burada hala adamlar var.
Neredeler? Bir işaret atabilir misiniz gençler? Ben tepedeyim şu an.
Birisi benim yanımda.
Görmedim abi. Fazla da göremedim. Ses duydum sadece.
Hemen önümde birisi.
Ne tarafta abi?
Abi adam size doğru geliyor arkanızda. Düştü.
Aldım abi.
Ben de
Açacağım onları.
Aa burada. Bana doğru bakıyor. Bana bakmıyor aslında. İki kişiler arka arkaya. Aynen. Çok iyi. Abi beni alabilir misiniz? Sağ olun.
öldüm abi o da. Harikasın be.
Öldü adam, temiz yaptı temiz.
Öldü herhalde.
Tamam.
Öldü öldü.
Bir de bu köşeden arkadaşa bakıyordu şerefsiz.
Aynen. Yine oyun donuyor ya anasını satayım. Ne oluyor buna? Vereyim abi bir saniye. Yürü abi. Abi birazcık da beş elli altı atayım.
Eyvallah abi sağ ol.
beş elli altı bıraktım.
Tamam. Bak böyle takım oldu mu? Takım sırt yere gelmez ya. Şimdi onlar orayı metroyu lootlamış mıdırlar abi?
Aynen abi.
Gitmiş midirler acaba?
Abi oraya lootlamışlardır.
Abi onlar oradan çıkıp çıkmazlar abi. Çıkmazlar abi onlar oradan.
Hatta gitmişlerdir bile.
Lan metroya binek de gidek la.
Abi alan vuruyor ama.
Yok abi bekle motor getiriyorum abi.
Fena vurdu ya.
Çıkın abi dışarı.
Ben
Abi geliyorum gençler bir saniye.
Tamam abi.
Abi şunu tekerini patlatayım şurayı. Oo ses var abi.
Adamlar, adamlar ilerideler.
Aynen.
Geliyorum abi geliyorum, cam basıyorum.
A V M buldum la içeride.
Al abi al, boş ver, hadi gel.
Ona o A V M'yi almamışlar mı gerizekalılar?
Ne bileyim ölmüş müler artık nasıl
Almamışlar.
Lan bunlar
olmuşsa.
Abi göt korkusu, göt korkusu.
abi bunlar botlar, ben şu killeri kaçırmıyorum, bir dakika geliyorum.
Aynen.
Bot bayılttı onu. <laughs> Lan baygını öldürme gerizekalı.
Adamlarda A V M Groza, şey A V M Groza vardı, onu aldım gençler.
Tamam. Şeyde abi o sandıktan aldın değil mi abi bunu?
Yok la, adamların lootundan aldım ya. Metronun içine binmiştiler.
Gerizekalı onu almamışlar mı?
Metronun içine binmişti, ölmüştüler, ben de aldım. Gençler şimdi o otomatik susturucu varsa hiç bilmiyorum ya.
Oha. Niye çıkmamışlar onu orada? Otomatik sus. Yok abi bende yoktur.
Vay be. İyi abi, YouTube videosu çıkarıyorsun bugün, iyi.
Otomatik sustur.
Ya yok ya, dört leşim var, bundan YouTube videosu olur mu?
Abi.
Daha oyun bitmedi abi. Basalım oyun şeyinin içinde.
Git abi git.
Abi sen enerji enerji iç abi, arabayı sen kullan. Ben canımı basacağım.
Arabayı ben süreyim abi, süreceğim basın.
Sür sür sür.
Ya bırak kardeşim.
Ya Groza'ya bayılıyorum ha. Groza harika.
Hmm.
Sağdan sağdan öyle devam.
Render atmıyor da. Sen drop atmışlar bunlar.
İki taneler la.
Oo, fişek var abi sağ tarafta.
Tabii la, ben de onları diyorum zaten.
Aynen abi.
Basacağız mı?
Ha, abi başka adam var abi, tepede adam var. Tepede adam var. Başka squad var. Başka takım bu. Dikkat oynayın.
Nerede?
Burada.
Düşman görüldü at abi.
Hemen önümüz abi, önümüz önümüz önümüz. Abi buraya attım ya.
Allah.
Tepe arkasında.
Adamları gördüm abi, bir saniye. Dur abi bir tane baygın alayım.
Abi yakın var, yakın var, bak dikkat edin.
Abi onlarda da A V M var.
Adam da A V M var lan. Bana kit atın gençler.
Abi bu yakındaki nereye gitti?
Yok ya.
Oraya mı kaçmış?
Yakındaki
Allah abi kit veriyor. Allah abi saldım buraya. Bunlar lazımsa. Abi duyuyor musun?
Abi yakından ses aldım.
Orada ben adam görmüştüm bak.
solumuzda gençler. Bak ne yapalım biliyor musunuz?
Abi aynen önümde. Önümde.
Ne yapalım abi?
Abi bana geliyor ya. Ben ne yapayım?
Evin arkası. Gel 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 gel. Gel abi. Şöyle arkadan alalım.
Fenalar ya. Bu soldaki. Abi soldakini aldım. Soldakini bitirdim. Abi soldan açılabiliriz. Rahatız.
Nereden bayıldın sen? Bir işaret var mı senin bayıldığın yer?
O da baygın gençler. Gençler o da baygın. O da baygın.
Abi birisi sana, birisi geldi sana geliyor abi.
Abi bu öldü. Ev, ev içindeki baygın duruyor abi.
Abi önümde önümde önümdeler önümdeler.
Düşman görüldü at. Paşam öyle önümde demeyle olmuyor o da.
A- atam atamıyorum abi. Şu an atamıyorum. Duvar arkası önümde. Geliyorlar, açılıyorlar sarı binaya.
Bitti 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 gençler hadi.
Tamam. O daha var abi.
Buradakiler bitti mi abi?
Arkam var. Arkamız var gençler. Gelin abi bana desteğe gelin.
Aynen.
İki kişi bunlar.
Tamam. Geliyorum abi.
Şuradan, şuradan bir kit almam lazım.
Hani sonradan loot yap. Biz oraya bakalım. Bak abi bak çattan.
Abi adam A V M atıyor. Ben göremiyorum adamı lan.
Çattı abi, çattı adam.
Hani abi çatı?
Onlara bomba var mı?
Yok abi çatıda değil o adam ya.
Bomba var mı sizde abi bomba? Çatta çattı abi, ben gördüm çatta. Bomba yok mu ya? Bomba olsa da havaya uçurabiliriz abi.
Biri soldan atladı.
Ama çıkacaklar büyük ihtimalle abi. Güzel.
Aldım abi onu. Aldım o atlayanı.
Kas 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 kas. Raşla.
Nasıl abi?
Oy!
Helal.
Şerefsiz seni.
Aldım abi kafasını. Aldım kafasını.
Harikasın canım. Gençler maşallah.
Bende de sekiz var abi. Bende de sekiz var.
Yo ben de sekiz değil altı be. Gençler burada adam mı var?
Bende de sekiz, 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 on altı.
<laughs> Bilmiyorum abi.
Abi araç araç araç. Şurada.
Düşman görüldü abi.
Serhat at. Kardeşim gel hadi.
Enemies ahead!
Drop'a mı gitti, ne yaptı?
Geliyor abi, geliyor. Hayır yıprattım arabalarını. Oyun çok kasıyor. Başka ekip de geliyor.
Durdular galiba.
Durmadılar, kaçtı onlar.
Bak düşman görüldü atın diyorum,
Aha. Duymuşlar abi.
Neyse.
atmıyorsunuz ki gençler.
Abi attım ki az önce ben sana düşman gibi.
Birbirine giriyorlar, birbirine bayıltıyorlar. Sen işlediler.
Aa, alan verdi ya, ne yapacağız?
Adam da şurada.
Abi aldım birini. Aldım birini.
Oğlum diğerine ben body vurdum.
Bug da olabilir gençler onlar.
Ha, adam render'dan çıktı. Vurdum.
Uf! Abi boşuna şu an atıp şey yapmayın. Şu an buradan onlara bir şey yapamayız.
Yok abi sisi, sisi taradık.
Bak ben ge- geçiyor falan dedim o yüzden.
Sisi taradım abi. Bombalıyorum. Bombalıyorum.
Bomba atmış ya, bomba atıyor, dikkat edin. Adam orada, dikkat edin. Başkası var, başkası var, yerde yatıyor bu tarafta. Bu tarafta yerde yatıyor.
Öldüler. Öldü öldü.
Abi ölmedi abi, ölmedi. Bu tarafta.
E, solumuz geldi.
Helal.
Nurullah abi görüşün var mı adamlara?
Söyle. Paşam şu an bakıyorum da hiç kimse yok maalesef. Dürbün de attım, kimse yok. Abi şöyle A, arkamız gençler.
Aha.
Aha.
Tamam. Vurdum sana.
Oo, o neydi lan öyle?
<laughs> Uy, bir direkt finishledi.
Abi gelin abi gelin. Burada olabilirler.
Evlerdeler ya. Evlerde.
Taş da taş da. Abi taş
İşaret var mı abi?
A V M vuracağım ben buna ya son. Deneyeceğim A V M.
Hangi taş abi? Bir işaret var mı? Güzel.
videoyu atayım.
Ben abi.
Adama no scope A V M yaptım. Bombaya patladı ha.
Öf.